Hayır
Hadi başlıyoruz yakar tabağa.
Hemen ben oynamıyorum.
Ya hayat ya. Gidecek çocuk hadi ya. Geç bu taraftan at Zeynep.
Hayır.
Ya hayat ne olur bu taraftan at. Hatırım için. Kırma beni. Bu seferlik ne olur.
Geç Arda abi. Arda abi geç.
Sen ortada olsana.
Hayır.
Ortada ol.
Hayır.
Çocuk çocuk değilken.
Biliyor mu olmadığını?
Çünkü boş herhalde büyüklük bende kalsın.
Ya Zeynep gel.
Hayır hayır. Sen kendini ilgilendiriyor.
Yakar topta altı aydır kimse beni vuramıyor.
Sana ne peki değil mi sana?
Altı aydır.
Evet.
Emin misin?
Evet.
Göreceğiz.
Bugün bir kişi vurursa şaşarım ha.
Oğuz, Oğuz Bay sen kaç yaşındasın?
Orbay değil, orbay.
Orbay.
Dokuz, sekiz.
Ha ben dokuz yaşındayım.
Ben seni vururum ama. Ben bu or Orbayı vuracağım ama.
Abi nasıl Orbay?
Olcay.
Orbay.
Vurursun sen bunu ya. Ah gördün mü? Bizim vuramayacağımız insan yok Orbay. Bir daha oynayalım mı?
Oynuyor.
Gördün mü?
Seydi çıkmaz mıydı? Anne telefonunu versene.
Vereceğim.
Yağmur mu durdu yoksa bana mı öyle?
Durdu. İnşallah yine yağar.
Niye? Niye öyle?
Çünkü iki saat sonra gitmek zorundayım. Şşş. Gelsene Zeynep.
Uy. Anne şurada bir tane adam var. Uy diye sesleniyor.
Sen ne diyorsun? Bir tane dede var, bir oynuyor.
Şöyle mi?
Ben sana... Ha gördün mü?
Anne ben bir tane şey. Bır şibiri dop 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 dop.
Ordulu bir adam var evet.
Yes
Ben sana
Onu biliyor değil mi?
yes yes.
gösteririm bak.
O tombiş adam.
Brrr şibidi dop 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 dop.
O değil, o değil. Daha eğlencelisi.
Yes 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 yes.
Şimdi bir daha oynayalım, başka bir şey mi oynayalım?
Bir daha.
Ben sana göstereceğim birazdan, dur. Daha komiği.
Ama hala ben şu bak şu adam ne oynuyor? Brrr şu. Evet o iyi oynuyor.
Kaçırmadım.
Kaçamazsın. Çünkü karşısında atıcı olarak bir usta duruyor.
İlkten bu.
Ama burada da futbol sitesi bulunuyor.
Futbol ustası. Gel maç yapalım.
Gel.
Bir kere daha vurayım seni, bekle.
Daha burada görelim.
Ay Orbay bir şey diyordun.
Ya bu ne ya bu ne?
Bir şey diyordun Orbay.
Futbol oynayalım.
Biz futbol oynuyorum bence de.
Sen dur topu getir.
Futbol topuyla oynuyorum.